Merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün İninal kartımızı nasıl aktif ederiz size onu göstereceğim. İlk önce tarayıcımızdan İninal'ın sitesine giriyoruz. Evet, girdik. Sonra üye olmamız gerekir. Ben üye olduğum için siz üye olursunuz. Kullanıcı girişi diyoruz. Burada hesap açım var zaten. Sonra bilgilerimizi giriyoruz. Bilgilerimizi gireceğiz şimdi. Onayla tuşuna basınca cep telefonumuza bir kod gönderecek. Onu almamız lazım. Buraya yazmamız lazım. Bakayım geldi mi? Gelmedi. Gelir şimdi. Evet, geldi. 45 77 4 5 7 7. Ay. 7'ye basamadım. Ne? Allah Allah. Tuşlar bozuldu. Ha, iki tane boşluk bırakmışım. Ben de diyorum niye yazmıyor. Evet. Onaylara devam ete tıklıyoruz. Mikrofon düştü. Burada görüyorsunuz kartımızı, onu bu şu şeyleri istiyor, yani bilgilerimizi istiyor. Onları buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, onaylaya bastıktan sonra böyle bir yer geliyor. Bilgilerinizi gösteriyor. Ne kadar kullanabilirsiniz falan. Ondan sonra ne yapacağız? Sağ üst köşede çıkış yap tuşunun altında kart ekle kısmı var. Oraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şey geldi. Sayfa geldi. Buraya kart bilgilerimizi falan yazıyoruz. Ondan sonra onayla ve devam ete tıklıyoruz. Onayla ve devam ete tıklayınca tekrar böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfaya da yani bir şey yapmıyoruz burada. Bakıyoruz bilgilerimize. Evet arkadaşlar, işte aktif etmek böyle kolay. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.